Bey, eşim size yolladı bunu. Zeytinyağlı dolma. İstemiştiniz ama yapsın demiştiniz.
Ben yaprak sarması diye dedim ama
Yaprak sarma demediniz Sinan Bey. Zeyt...
zeytinyağlı biber dolması geldi. Buna da şükür. Al ben de sana o zaman çiğ köfteye.
Ben sevmem ama.
Al ye al. Bir lokma da yut. Bakalım Hamdi bakalım. Hamdi bakalım. Hamdi yut bakalım. Ha. Erkek adam çiğ köfte yer. Bık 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 hadi bakalım. Ağlar arkandan hadi. Bık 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 hadi.
Biliyorum Sinan Bey.
Bitir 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 bitir. Hadi bakalım bitir bitir bitir.
Kuru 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 gitmiyor ama.
Yut al su iç. Bit bakalım. Bit bit. Tık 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 lık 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 iç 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 iç. Çok yeter. Ver ver suyu. Ver suyu.
Çok acıymış Sinan Bey.
Yut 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 bitti mi?
Bitti. Sinan Bey.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hanımın yaptığı dolma çok güzel olmuş.
Söylerim.
Savunun ne?
Kuru fasulye gaz yapar diyorum ben.
Ne?
Evet. Kuru fasulye gaz yapar.
Kuru, kuru fasulye gaz mı yapar?
T- tabii yapar.
Kuru fasulye gaz yapar.
Tabii bakliyatların hepsi. Tabii yapar.
Kuru fasulye gaz yapar.
Evet. Tabii kuru fasulye.
Kalappa. Kuru fasulye gaz yapar.
Tabii kuru. Tabii. Yapar tabii.
Sana.
Ne?
Ne? Ne oldu? Kuru fasulye gaz yapmaz.
Niye yapmaz Sinan Bey?
Yapmaz kardeşim, yapmaz arkadaşım, yapmaz. Yapmaz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.